Herkese yeniden merhaba. Şimdiye kadar hep düzgün şekiller yaptık. Rectangle gibi, ellipse gibi, line gibi, işte point, bazen noktalar kullanmamız gerekti. Ama her zaman hayat bunlarla devam etmeyecektir. Arada kendi oluşturduğumuz şekiller ya da dosyadan okuduğumuz kenarları, köşeleri olan şekiller oluşturmamız gerekecek. Bunları da yapmak için hazır bir fonksiyon olmadığı için biz şu köşe, bu köşe, köşelerin koordinatları şu olan, koordinatları bu olan köşelerden geçen şekiller yapacağız. Bu şekilleri de begin shape, end shape blokları arasında oluşturuyoruz. Begin shape ve end shape blokları arasına biz çizmek istediğimiz şeklin köşelerini veriyoruz. Vertex komutlarıyla. İki boyutta iki tane koordinat vermemiz yeterli tabii ki. X ve Y noktaları. Vertex komutuna biz mesela 0'a 0 dediğim zaman gidecek oraya bir şekil oluşturacak. İkinci vertex'i verelim. Mesela 100'e 50. Yine 500'e 500'lük bir ekrandayım. Üçüncü vertex'i verdim. 50'ye sallıyorum 120 gibi. Bu üç tane noktadan geçen bir şekil oluşturacak bunu. Şu anda üçgen yaptım. Triangles'la da yapabilirdim. Ama daha fazla nokta koyduğumuz için dışı stroke rengi siyah olan, iç dolgusu beyaz olan ve bitiş noktası 0'a 0, 100'e 50, 50'ye 120 noktasından geçen bir şekil çizdi bana. Bu şeklin kapanmasını da istiyorsam ben end shape'in içine close komutunu yazmam yeterli olacaktır. Şu anda bir üçgen çizdi. Üçgeni farklı komutlarla da çizdirebiliyorduk, tekrar edelim. Ama mesela sonra şu noktaya geri gel. İşte x'i 0 10, y'si 50 olan. Sonra oradan şuraya git. X'i yine 150, y'si 50 olan noktaya git dediğim zaman bu noktaların hepsini birleştirerek yamuk yumuk bir şekil çiziyor. Şimdi bu şekiller şu anda sadece bulduğu bütün noktaları birleştiriyor. Bazen de uniform şekiller çizmek isteriz. Deriz ki mesela ilk 3 nokta, her 3 vertex bir şekil oluştursun. Her 2 vertex bir line oluştursun deriz. Begin shape'in bazı şekilleri var. Şimdi close demeden önce şöyle yapalım. Begin shape'i oluşturdum. Begin shape'in içine points dersem o bulduğu bütün, yazdığımız bütün vertexlerden birer nokta geçecek. Çok küçük olduğu için göremiyoruz. Şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var. Sırayla tabii ki bunlar çiziliyor. İkincisi lines diyebilirim. Lines dediğim zaman her iki vertex'ten bir line geçiriyor. Her iki vertex'ten line geçirdiği için şu iki vertex bir line oluşturacak. Bu iki vertex bir line oluşturacak. Üçüncüsü dışarıda kalacak. Görelim. İlk iki vertex, ikinci iki vertex, üçüncü vertex dışarıda kaldı. Lines yerine triangles yapabilirim. Triangles yaptığım zaman her üç vertex'ten bir üçgen oluşturacak. Yani şu iki vertex dışarıda kalacak. İlk gördüğümüz üçgeni oluşturmuş olacak. Close demekle aynı şey. Yani ilk yaptığımız şeyle aynı. Triangle strip diyebilirim. Triangle strip diye bir şeyimiz var. Bulduğum bütün noktalardan bir üçgen oluştururlar. Bulduğu, geçtiği bütün noktalardan birer üçgen oluşturur. Bunlar kapalı olduğu için tabii ki arka planda olanları göremiyoruz. Triangle strip'imiz var. Triangle fan diye çok tatlı bir komutumuz var. Triangle fan ilk noktayı alıyor. Bu nokta ile itibaren, bu noktadan itibaren her iki vertex'ten bir şey oluşturuyor. Üçgen oluşturuyor. Yani önce şu üç nokta vertex oluşturacak. Sonra bu vertex alacak. Şu ikisiyle birleştirecek. Sonra bu vertex alacak. Şu ikisiyle birleştirecek. Bu ve bununla birleştirecek. Böylece Tatlı tatlı bir fan elde etmiş olacağız. Bu şey gibi, yelpaze gibi düşünün. Yelpazenin bir tane noktası vardır ve giderek açılır diğer noktalara doğru. Tabii ki dörtgen, üçgen bu şekilde oluşturuyoruz. Dörtgen oluşturmak istesek quads komutu, dört kenar latincesi quads komutunu veriyoruz. Her dört tanesinden, her dört vertex'ten 1, 2, 3, 4 vertex'ten yine bir tanesi dışarıda kalacak şekilde quad oluşturuyor. Bir de son olarak quad strip fonksiyonumuz var. Quad strip fonksiyonu da yine her biriyle ilk gördüğümüz şekildeki gibi. Şu anda şeylerin, noktaların vertex değişik. O yüzden quad'ı değişik görüyoruz ama her noktadan geçecek dörtgenler silsilesi, dörtgenler dizisi oluşturuyor. İşte kendi şekillerimizi bu şekilde vereceğiz. Daha sonra dosyadan okuyacağız noktaları. Bu noktalar, vertexleri dosyadan okuyarak şekiller oluşturacağız. Bir kar tanesi uygulaması yapacağım bir sonraki videomda. Kar tanesini yağdıracağız. Sağdan sola götüreceğiz. Ekrandan dışarı çıkınca ekrandan geri gelmesini sağlayacağız. Dinozor uygulaması yapacağız. Dinozor noktalarını dosyadan okuyacağız. Dosyadan okuduğumuz noktalardan şekiller geçirerek, vertexler geçirerek bir dinozor oluşturacağız. Umarım anlamışsınızdır beginShape, endShape. Görüşmek üzere.